Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'i görüyorsunuz. Hande Erçel Bodrum'da arkadaşlarıyla beraber tatil keyfini çıkarıyor ve çok eğlenceli bir şekilde Bodrum geceleri muhteşem oluyor diye çok güzel bir eğlenceli diskotekada olmuş ve muhteşem bir capcanlı video paylaşmıştır.
Fucking fucking.
Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in arkadaşlarıyla beraber muhteşem bir mekandan oldukça eğlenceli fotoğrafları, videoları gelmiş oldu. Ve ben de sizler için o muhteşem kareleri seve seve paylaşmaktayım. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yine çok güzel görüntülerimiz gelecektir. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.